Kimyasal tepkimelerde denge konusunun 5. videosu, dengeye etki eden faktörler, Le Chatelier yasası. Birinci faktörümüz derişim kısmını inceleyeceğiz. Başlangıçta dengenin şimdiye kadarki problemlerinde tepkime dengede değildi. Belli bir miktar madde alıp dengeye getiriyorduk. Şimdi dengedeki tepkimeye etki yapacağız. Birinci etkimiz derişim. Bir sistem dengedeyken Le Chatelier yasası diyor ki sistem dengedeyken dengeyi bozacak bir etki yaparsanız sistem bu dengeyi tekrar kuracak şekilde tepki verir. Dolayısıyla biz bu dengeye etki eden faktörlerin genelinde şunu düşüneceğiz. Yapılan etkiyi nasıl sıfırlarım? Yapılan etkiyi nasıl sistemi tekrar dengeye getirecek şekilde bertaraf ederim? 1. Derişim. Dengede bulunan bir sisteme dengedeki maddelerden herhangi birini eklersek sistem dengeye gelebilmek için doğal olarak o maddeyi harcayacak şekilde ilerler. Dengede bulunan sistemde dengedeki maddelerden birini ortamdan çekersek de sistem o maddeyi tekrar oluşturacak şekilde kayar, ilerler. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bizim yaptığımız etki sistemin verdiği tepkiden her zaman büyüktür. Yani her zaman değil de ufak tefek istisnaları var. %99 büyüktür istisnaları ileride ayrı bir video olarak söyleyeceğiz. Unutmamanız gereken şeylerden biri de madde ekleyip çıkarmak denge sabitini etkilemez. Denge sabiti derişimle, ileride de söyleyeceğiz, basınç ve hacimle değişmez. Denge sabiti sadece sıcaklıkla değişir. Hadi bakalım A artı B eşittir C dengesi ile ilgili birkaç etkiye bakalım. A artı B eşittir C dengesine A eklersek ne olur? A'yı ekledik. A'nın derişimi arttı. Denge neden bozuldu? Ortamda A fazla olduğu için. O zaman sistem A'yı harcayacak. Peki ben A'yı tek başına ekleyebilirim. Sistem A'yı tek başına harcayabilir mi? Hayır. A ile beraber B'yi de harcayacak, C'yi oluşturacak. Yani grafiğe baktığımda A ekledim. Sistem A'yı tek başına harcayamadığı için A ve B'yi beraber harcadı. C'yi oluşturdu. Sonuç olarak ne oldu? C oluştuğu için derişimi arttı. B harcandığı için derişimi azaldı. Peki A? A ne oldu? Ben ekledim ancak sistem harcadı. Kural neydi? Etki tepkiden büyük. Ben eklediğim için toplamda sistem ne kadar harcarsa harcasın benim eklediğim kadar harcayamaz. Yani A'nın derişimi toplamda artmış olur. Biz buna denge sağa kaydı diyoruz. Ne demek sağa kaydı? Sağ taraf oluştu. C oluştu. Anlaştık mı? Mantığımız bu. Kim oluştuysa o tarafa kayıyor. C ekleyelim. C eklersek ne olacak? C fazlalaşacak. Sistem C'yi harcamak isteyecek. C'yi ne tarafa doğru kayarsa harcar, sola kayarsa C'yi harcayıp A ve B'yi oluşturacak. Hemen grafiğe bakalım. C ekledim. Ancak C'nin eklediğimin tamamı harcanmadı. Bir kısmı harcandı. Etki tepkiden büyük. Yani C toplamda artmış oldu. Sola kaydığı için A ve B de zaten arttı. Yani C eklediğim zaman her üç maddenin de derişimi arttı.
Dikkat edin, her üç maddenin de derişiminin artması kafanızı karıştırmasın. Denge sabiti değişmez. Denge sabiti basınç, hacim, derişimle değişmez. Peki B çekelim, ne olacak? Hemen tepkimi üzerinden göstereyim. B çekersem B'nin miktarı azalacak. Sistem harcadığınız azalan B'yi tekrar oluşturmak isteyecek. Yani B'yi oluşturacak yöne sola kayacak. B'yi tek başına oluşturamayacağı için B ile beraber A'yı oluşturacak. C'yi de harcayacak. Dikkat edin, C'yi harcadığı için C'nin derişimi azaldı. A'yı oluşturduğu için A'nın derişimi arttı. Peki B? Grafikten görelim. B'yi ben çektim, sistem oluşturdu. Benim yaptığım etki sistemin verdiği tepkiden önemli olduğu için B'nin derişimi toplamda azalmış oldu. Mantık bu. Bir maddeyi eklerseniz sistem o maddeyi harcar. Yani o maddenin bulunduğu tarafın tersine kayar. Bir maddeyi çekerseniz sistem o maddeyi oluşturur. Yani o maddenin olduğu tarafa kayar. Etki tepkiden büyüktür. Hadi bakalım. Bir tepkime var. Diyor ki bu işlemlerden hangisini yaparsak yukarıdaki grafiği elde ederiz. Dengeye etki eden faktörlerde derişim grafikleri çok kolay arkadaşlar. Bakın ne yapmışız? Kim ani değişmiş? X. O zaman X eklemişiz. Bu kadar basit. Başka bir şey yapmış olamam. Bakın buraya bakın. Ne olmuş? Hidrojen eklemişiz. Hidrojen aniden artmış. Grafik soruları kolay. İşlem sorularına bakalım. İşlem sorularını nasıl yapıyoruz? Diyor ki x2 artı 2y2. Hemen yazayım bir yandan. 2xy2 dengesi 1 litrelik sabit hacimli kapta 2 mol x2, 4 mol y2 ve 2 mol xy2 ile dengededir. Dikkat edin. Önceki sorularda başlıyor diyor. Bu kadar alınan maddelerle başlıyor. Bizim burada sistemimiz zaten dengede. Sistem zaten dengedeyse tablon değişiyor. Sistem zaten dengedeyse sen dengeye bir etki yapacaksın. Sistem bu dengeye bir tepki verecek ve sonuç olarak sistem bir daha dengeye gelecek. Tablomuz denge, etki, tepki, denge 2. Tabloyu yaptık, hadi içini dolduralım. 2x, 4y, 2y2 ile dengededir. Dengedeki xy2'yi 4 yapmak için. Dengedeki xy2 2 idi. O zaman ikinci dengeden bahsediyor. Bunu 4 yapabilmek için tepkime kabına kaç mol x2 eklenmelidir? Etkimiz eklediğimiz x2. Dikkat edin, etki yaptığın şeydir. Etkiyi sağa sola yaymayacaksın. Tepki sistemin verdiğidir. Sen n ekledin, sistem nasıl bir tepki verdi? Sistem tepki olarak xy2'yi 2'den 4'e çıkardı. Yani tepkin artı 2.
Katsayısı 2 olandan 2 oluştuysa 2 olandan 2 harcanır. 1 olandan da 1 harcanır. O zaman dengeye geldiğinde 2 eksi 1'den 1 artı n oldu bu. 4 eksi 2'den 2 oldu. Ne demiştik hatırlayın. Madde ekleyip çıkarmak denge sabitini değiştirmez. O zaman buradan denge sabitini hesaplayıp 2'nin karesi bölü 4'ün karesi çarpı 2. 2 bölü 16'dan 1 bölü 8. Şurayı eşitleyebilirim. 1 bölü 8 eşittir. Şöyle 8'im çok düzgün olmadı. 4'ün karesi bölü 2'nin karesi çarpı 1 artı n. 16 bölü 4 4. 4 kere 8 32. 1 artı n 32'den n eşittir 31 olarak karşımıza gelir. Anlaştık değil mi? Denge, etki, tepki, denge 2 yapıyoruz. Hadi bakalım. A artı 2B eşittir AB2 tepkimesi. A artı 2B eşittir AB2 tepkimesi. 2 mol A, 2 mol B ve 4 mol AB2 ile dengelidir. Dengede olduğuna göre etki yapacağım. Sistem tepki verecek ve bir daha dengeye gelecek. Hemen bakıyorum. Dengede olan tepkimeye 2 mol A eklenip sistemin yeniden dengeye gelmesi bekleniyor. Tekrar dengeye gelen sistemde 2 mol de B ekleniyor. Hayır pardon. B'nin 2 mol olması için ne kadar AB2 eklenmelidir diyor. Bakın iki tane etkimiz var. İkisini tek tepkime üzerinden gösterdim. 2A ekledim. X AB2 ekledim. Yeni dengede B 2 mol oldu. Tamam. Soruda verilenleri tabloya yazdım. Hadi devam edeyim tabloya. B dikkat et 2 iken yine 2 kalmış. O zaman sistem bir tepki vermemiş. Tepki satırım yok. X gibi oldu bu, pardon. Tepki satırı yok. Yani 2 varken 2 ekledim 4 oldu. 4 varken x ekledim 4 artı x oldu. Bu da 2. İlk denge son dengeye eşit. İlk dengemiz 4 bölü 2'nin karesi çarpı 2'den 1 bölü 2. O zaman son dengemiz 1 bölü 2 eşittir 4 artı x bölü 2'nin karesi çarpı 4. Şöyle şu 2 ile şu 2 gitti. 4 artı x eşittir 8'den x eşittir 4 olarak karşımıza çıkıyor. Anlaştık değil mi? Denge, etki, tepki, denge 2 yazıp soruyu dikkatlice okuyup değerleri yerine yazdığımızda soru çıkıyor. Hadi bakalım. X2 artı Y2 2xy tepkimesi 5 mol x2 8 mol y2 ile başlatılıyor. Dur. Dikkat. Dikkat, dikkat, dikkat. 5 mol 8 mol ile başlattığın dengede değildi. O zaman harcayacaksın, oluşacak dengeye gelecek. Hemen bakalım.
8 mol XY2 oluştuğu anda dengeye geliyor. Tamam, güzel, güzel. Hadi bunu bir dolduralım önce bir. Buradan 8 oluştu. O zaman buradan 4 harcandı, 4 harcandı. 1 var, 4 var, 8 var. Tamam. Soru devam ediyor. Soru diyor ki dengedeki sisteme sabit sıcaklıkta 3 mol X2 eklenirse, dengedeyken bir şey ekliyorsun. O zaman etki yaptın. Sistem tepki verecek ve bir daha dengeye gelecek. Neymiş bu etki? Hemen bakalım. Dengedeyken 3 mol X2 eklenirse sen X2 ekledin. O zaman sistem tepki olarak bundan N harcayacak, N harcayacak, 2N oluşturacak. Yeni dengeye geldiğimde 1 vardı 3 ekledim, N de harcandı, 4 eksi N. 4 vardı N harcandı, 4 eksi N. 8 vardı 2N oluştu, 8 artı 2N. Kural neydi? Madde ekleyip çıkarmak denge sabitini değiştirmez. O zaman ne yapacağım? İlk dengeyi son dengeye eşitleyeceğim. İlk dengem 8'in karesi bölü 4 çarpı 1. Kaç oldu? 64 bölü 4 16. Son dengede 16 eşittir 8 artı 2n'nin parantez karesi bölü 4 eksi n çarpı 4 eksi n. Soruyu çözmek için her iki tarafın karekökünü alacak olursanız şöyle 16 eksi 4n eşittir 8 artı 2n olur. 6n eşittir 8. N eşittir 8 bölü 6'dan 4 bölü 3. Peki soru bana neyi soruyor? Dur bakalım. 3 mol x2 eklenirse yeni dengede kaç mol x2 bulunur? Yani 4 eksi n'yi soruyor. Hemen yerine yazalım. 4 eksi 4 bölü 3. Şöyle 12 eksi 4 cevabımız 8 bölü 3 oluyor. Anlaştık değil mi? Dikkat ediyoruz. Bu kadarla başlatılır diyorsa başlangıç harcanla oluşan denge. Dengedeyken böyle diyorsa denge, etki, tepki, denge 2 şeklinde soruyu çözüyoruz. Şurada şöyle bir sorumuz daha var. Hadi örnek olarak çözelim bakalım nasıl bir soruymuş. SO2 artı NO2, SO3 artı NO. Denge, etki, tepki, denge 2. Dengedeyken 4 mol SO2 var, 3 mol NO2 var, 3 mol SO3 var, 2 mol NO var. Dengedeyken dikkat edin. Aynı sıcaklıkta kaba kaç mol NO2 eklersek etkimiz neymiş? NO2 eklemek. Başka bir etkim yok. Kapatıyorum. Yeni dengede SO3 5 olur. SO3 5 oluyorsa 2 harcanmış, 2 oluşmuştur. 2 oluşur, 2 harcanır, 2 harcanır. Zira hepsinin katsayısı 1. 2 kaldı. 3 eksi 2'den 1 kaldı ama x de ben eklemiştim. 2 artı 2'den 4 oldu. Hemen buradaki denge sabitini hesaplıyorum. 2 çarpı 3 bölü 3 çarpı 4.
Hepsinin katsayısı 1. Denge sabiti 1 bölü 2. Getirip burada eşitliyorum. 1 bölü 2 eşittir 4 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 artı x. 4 çarpı 5. İkisi gider 2 çarpı 5. 10 çarpı 2 20. X eşittir 19 olarak karşımıza gelir. Anlaştık değil mi? Soru tarzını dikkate alıp soru tarzının ne olduğunu belirledikten sonra son derece kolay sorular, dengeye etki eden faktörler sorularımız. Hemen iki tane sorumuz kaldı. CO artı SO3, CO2 artı SO2. Yine dikkat edin, dengede iken dediğine göre etki tepki denge 2 hemen satırımı kuruyorum. 0,3 CO var, 0,2 SO3 var, 0,15 CO2 ve 0,2 SO2 gazları var. Dengedeki CO2'nin derişimini 0,1'e düşürmek için hemen CO2'yi 0,1'e düşürmek için azaltmışız, sola kaymış yani. Peki ne yapmışız bunun için? Kaç mol CO çekilmelidir? X mol CO çektik. Bu etkimiz. Sistem tepki olarak bundan 0,05 harcadı, bundan 0,05 harcadı, bundan 0,05 oluşturur, bundan 0,05 oluşturur. Katsayı hepsinin 1 çünkü. Bundan dolayı hepsini 0,05 yazdım. Bundan 0,35 oldu ama ben x çekmiştim, dikkat edin. Buradan 0,25 oldu. Buradan da 0,15 oldu. İlk dengeyi son dengeye eşitleyeceğiz. Hadi hemen yapalım. İlk dengemiz 0,2 çarpı 0,15 bölü 0,2 çarpı 0,3 sadeleşti. 1 bölü 2 olarak karşımıza geldi. Son dengem 1 bölü 2 eşittir 0,15 çarpı 0,1 bölü 0,25 çarpı 0,35 eksi x. Şöyle 2 çarpı 0,15 0,3 eder. 0,3 oraya giderse 1,2 0,12. 0,35'ten 0,12 çıkarsa x 0,23 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Gördüğünüz gibi sayılar virgüllü olabilir. Soru karmaşık olabilir ama ne olduğunu tespit edersen sorun son derece kolay. Bakalım burada ne diyor? Diyor ki dengede bulunan sistemde sabit sıcaklıkta H2S gazı eklenirse H2S ekledim. Sistem neden dengeye gelmez? Sistemin dengesi neden bozuldu? H2S arttığı için. O zaman sistem H2S harcayacak. O2'yi beraberinde harcayacak. H2O ile SO2 oluşturacak. Yani sağa kayacak. Sağa kayarsa O2 harcandığı için azalır. SO2 oluştuğu için artar. Denge sabiti sadece sıcaklıkla değişir. Evet. Dengeye etki eden faktörlerin ilk başlığı yani derişim böyle bir şeydi. Bir sonraki videoda basıncın hacmin dengeye etkisi ve dengeye etki eden faktörlerdeki istisna kısım. Hani dedik ya etki tepkiden her zaman büyük, ne zaman büyük değil onu göreceğiz.